Bir güzel uzun şiir. Ne olur bu gece uykumu bölme. Var git düşlerimden, var git bu akşam. Tam unuttum derken aklıma düşme, var git hayalimden, var git bu akşam. Yağmur istiyorsan gözyaşıma bak. Yangın istiyorsan yüreğime bak. Ne olursun beni benimle bırak. Var git gözlerimden, var git bu akşam. Nasıl unuturlar böyle sevgiler? Neler yaşamıştık bir düşün neler. Her köşede durur senden gölgeler. Var git gözlerimden, var git bu akşam. Aldığım her nefes seni fısıldar. Gelir ta kalbimden vurur şarkılar. Sana mı sözlenmiş bütün akşamlar? Var git anılardan, var git bu akşam. Gözlerim bir kilit vurdu gönlüme. Senden başkasını hiç sevemem. Ne engeller koydu kader önüme. Yine de ben senden vazgeçemem. Aşkın ateş oldu, kahrolamam için. Hasret kurşun oldu, vurulamam için. Günler olsun oldu, yıkılamam için. Yine de ben senden vazgeçemedim. Ne büyük bir aşktın, anlatamadım. Kimler gelip geçti, unutamadım. Uğrunda mevsimler, yıllar harcadım. Yine de ben senden vazgeçemedim. O seni düşünmek yok mu? Geceler dolusu seni düşünmek, sarılmak karanlıklara sen diye, sen diye kucaklamak, yorganı okşamak, öpmek. O seni beklemek yok mu? Her gün sabahlara dek uykusuz beklemek. Ah, ayak sesleri, kapı gıcırtıları bilemezsin. Bir defa yaşamı yaşamaktır, o bin defa ölmek. O sensiz özlemek yok mu? Saçlarını, ellerini, dudaklarını özlemek. Uzun uzun göz göze gelmek seninle, seninle bir olmak, beraber olmak, sevişmek. O seni gizlemek yok mu? Kuşlardan, çiçeklerden bile kıskanıp gizlemek, seni saklamak, içimde delice divane. Öylece yaşamak, seni öylece sevmek ve seni kaybetmek yok mu? Bulduktan sonra seni kaybetmek, işte o beni yakan, yıkan, solduran. Ses versen de duyamazsın artık. Yüreğimde kan, gözlerimde kan, dudaklarımda kan. Ellerim titredi veda ederken yalvarıp dur gitme diyesim geldi. Sen gittin, karardı gözümde dünya. O ama olmuyor, sen geldi, seni sevdim. Bunu aklına sok.